Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Giresun kariyerimizde ikinci sezonun son maçlarını oynayacağız. Bakalım zafere ulaşabilecek miyiz? Şampiyonluğa ulaşabilecek miyiz? Hazırsanız hemen videoya geçelim. İlk maçımız Altay deplasmanı olacak. Bakalım Altay deplasmanı nasıl sonuçlanacak? Mutlak bir 3 puanla ayrılmak istiyoruz. Yani Jorge Ademilson. <clears throat> Jorge. Hadi bir gol gelir mi? Gelmedi. Orta penetra atıldı. Lucas Maida nereden aldıysak anlamıyorum. Kazma adamın teki. Lan çok geriye geldik ya. Allah'ım yarabbim. Tehlikeli geliyorlar bunlar da. Hadi bir sarsan bu takıma ya, sarsan. Ne bu? Penaltı. Allah belanızı versin. Hangi ara penaltı yaptınız lan? Öyle gol. Öyle mi durulur penaltı çizgisinde ya? Allah'ın gerizekalısı mal. Yazık ya. Bön bön bakıyor ya. Oraya şutu yavaş yavaş çekmiş. Şutu böyle bakıyor ya. Sanki film izliyor. Ağır konuş. Daha daha konuşmak istemiyorum. Allah yazık günah yani ya. Yani cidden yazık günah ya. Tamam iyi oynamadık bu maç belki ama yani böyle de salakça bir penaltıyı da böyle bön bön şey yapılmaz yani. Şimdi Alanyaspor'u kendi sahamızda oynayacağımız maç var. Bakalım Alanya'yı yenebilecek miyiz? Panovic. Ademilson. İlk yarıda hiçbir hareketlilik olmuyor ya. Nedense. İki maçtır. Burada formalar karışık. Hepsi beyaz.
Hadi bu sefer gol gelir mi? Geldi. Kim attı göremedik ama offside. Golü verdiler. Eren Aydın atmış. Güzel. Böylelikle maç da bitiyor. 1-0 kazanıyoruz bu sefer. Aferin çocuklar. Bu sefer 1-0 kazanıyoruz. Şampiyonluk için kritik bir maça çıkacağız. Lider Galatasaray ile oynayacağız. Bu maçı kazanmaktan başka şansımız yok. Kaybedersek Galatasaray şampiyonluğunu ilan edecek. Hazırsak hemen maça geçelim. Bakalım. İsmail, Ademilson, Jorge, Hamidou Traore vurdu gol. 1-0 öne geçtik. 1-0 öne geçtik. Ademilson Milo'ya kaptırdı. Morusan. Ali Akman Mert kurtardı. Ali Akman Nuno Santos kaptırdı. Berkan. Kaan Ayhan Muslera'ya verdi. Gomis Akman attı 1-1. Hani Jorge kötü. Ivanovic. Nuno Santos yaptırdılar topu. Gomis. Yunus Akgün. Oğuzhan. Penaltı. Yok artık ya. Gerçekten yok artık ya. Yuh. Kim atıyor? Gomis mi? Ali Akman atıyor. Kaç? Ya bu Mert'te harbi gerizekalılık var ya. Her penaltıda böyle bir adım ileri gidiyor. Yani yuh amına koyayım ya. Yuh. Skoru bile korumaya beceremiyoruz ya. Ne ya? Galatasaray şampiyon oldu zaten. 5 oldu. Abi böyle bir şey olmaz yani. Cidden olmaz yani. Şimdi de kendi sahamızda Samsunspor'la oynayacağız. Bakalım lig sonuncusu Samsunspor karşısında nasıl bir performans ortaya koyacağız. Geçen maçtaki tarihi hizmeti inşallah burada yaşamayız. Tek temennim o yönde.
Chiquinho, Nuno Santos vurdu, golü vurdu. Yani sevinemiyorum bile yani. Yani şampiyonluk elden gitmiş artık bu saatten sonra kazansak ne olur yani. Yani her pası çok güzel. Son Metre her pası çok güzel. Bu sefer penaltıyı bize çalacak. Güzel. Adamison güzel. Bak bu ne güzel yatıyor. Mert bir adım öne geliyor top gelince. Mert böyle sağa yatacağım, sola yatacağım, atacağım golü. Kurtaracağım. Ama yok. Yasir. Yasir. Enetra. Ivanovic. Ademilson vurdu gol. Hakem bakıyorum offside verecek mi? Verdi offside'ı. Al sana offside dedi hakem. Ivanovic. Chiquinho. Orta. Umut Nayır vurdu gol. Umut Nayır atıyor. 3 oldu. Evet, 3-0 kazanıyoruz. Yani keşke bu galibiyetleri Galatasaray karşısında, Altay karşısında, ne bileyim Adana Demirspor karşısında alabilseydik yani. En azından lig yarışından kopmazdık. Ve ligdeki son maçımıza çıkıyoruz artık. Başakşehir deplasmanındayız. Bununla birlikte ikinci sezonu noktalayacağız. Tam lig ikincisi için umudumuz var mı diye bakıyorum da çok yok gibi yani. Belki üçüncülük olabilir. Ama zaten ilk dördün içerisindeyiz. Nuno Santos, Jorge direkten döndü. Şengezer tutuyor. Baluta. Yapma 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 yapma.
Şengezer, Serdar. Serdar Mahmut. OKK, OKK attı golü 2-0. Ay. Pong. Ömer Ali 3 oldu. Yani rakibi durduramıyoruz artık. Rakip bizi durduruyor. Ahmet Şengezer. Ah be. Maç 3-0 bitiyor. Son maçımız kötü bitti. Ve ligi 4. sırada tamamlıyoruz. Böylelikle. Ve böylelikle de videomuzun da sonuna geliyoruz. Hem ikinci sezonun sonuna geldik hem de videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok memnun olurum. Bir başka videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.